Merhaba gençler, bu videomuzda uzman testi üçü çözeceğiz. Başlayalım birinci sorumuzla. A B C D bir dikdörtgen ve bize uzunluklar verilmiş. F A G üçgeninin alanı soruluyor. Aynı zamanda bu iki bin on dört L Y S'de çıkan bir soruymuş. Şimdi F G ile G B'nin oranını bulmaya çalışıyorum. Onun için E'den F C'ye paralel olacak şekilde F B'nin üzerinde bir noktayla birleştirelim. Bakın şu. Şimdi şu K E uzunluğuna X dersek, şu ikisinin paralel olduğunu göstereyim. Burada benzerlik yapıyorum. bir bölü üç <clears throat> eşittir X bölü iki. Bakın buradan ne gelir? X eşittir iki bölü üç. X uzunluğu iki bölü üç geldi. A B uzunluğu ise dört birim. Öyleyse şunu yapabiliriz. Bakın iki bölü üçe, şurada kelebek benzerliği yapacağım şu üçgen arasında. iki bölü üçe dört bulduk. O zaman alanları da üç ile genişletirsek iki bölü üç, üç ile genişlettik. Ne yaptı? iki. dördü üç ile genişlettik. dördü üç ile genişlettik. on iki yaptı. O zaman iki K'ya on iki K ya da bunun yarısı olacak şekilde ne diyebiliriz? K'ya altı K diyebilirim. Oradaki K ama karışmasın. Şöyle. C'ye altı C diyelim uzunluklara. <clears throat> Evet. Şimdi C'ye altı C. O zaman alanlar A'ya altı A diye ayrılır. Yani tepe noktaları çünkü aynı. Şimdi şöyle yapalım. Alan A B C'yi bulalım. Alan A B C eşittir. Alan A B E'den ya da alan A B E'nin alan A B E'nin yediye bölüp, bakın şu üçgenin alanını yediye bölüp altı ile çarparsak alan A B C, şurası G pardon, A B G'yi yakalarız. Şurası G, <clears throat> karışmasın. Alan A B G eşittir. A B E'yi yediye böldüm. altıya bir diye ayrılacak. altı bölü yedi ile çarpıyorum. Alan A B E dik kenar uzunlukları dörde bir olan bir dik üçgen. dört çarpı bir bölü iki gelir, çarpı altı bölü yedi diyorum. Buradan bu gitti. on iki bölü yedi geldi. Tamam, burası güzel. F A G'nin alanını arıyoruz. Buna kırmızıyla devam edelim. Alan F A G.
Bakın oradaki alan A B F'den A B A F B'den neyi çıkartacağım? Alan A B G'yi. Şöyle yazayım. Eksi alan A B G. Yani bakın A B F'nin alanından, şu üçgenin alanından nereyi çıkartacağız? Şu üçgenin alanını. Bu sayede taralı alana ulaşacağız. Alan A B F nedir? Tabanı dört, yüksekliği şurası üç, üç olan bir üçgen. O zaman dört çarpı üç bölü ikidir. Alan A B G'yi az önce bulduk. on iki bölü yedi. Bu durumda altı eksi on iki bölü yedi gelir. Payda eşitlersek kırk iki eksi on iki otuz bölü yedi santimetre kare gelir ki bu da doğru cevabın D şıkkı olduğunu verir. A B C'de paralel kenar, A C köşegen. Şuradan bir diklik oluşmuş. Önce bu şekilden neyi söyleyebiliriz? Bir tanıdığım dik üçgen var. Bakın yedi, yirmi dört, yirmi beş. Burası yirmi dört. Şimdi bu bölgenin alanı, alan A B E yedi çarpı yirmi dört bölü ikiye eşittir. Yani yedi çarpı on ikiden seksen dört birim kare. Paralel kenardaki özelliğimiz neydi? Şu D ve B karşılıklı köşelerden köşegenleri birleştirdiğimizde eşit alanlı üçgenler oluşuyordu. Burası da seksen dört. Şimdi şuna dikkat edelim. A C köşegeni yirmi beşe on diye ayrılmış. Alanlar ise seksen dörde şu bölgeye S diyelim. seksen dörde S. Yani yirmi beş bölü on eşittir seksen dört bölü S. yirmi beş bölü on sadeleştirdik. beşe iki geldi. İçler dışlar çarpımı yaparsak beş S eşittir yüz altmış sekiz. Her tarafı beşe böldük. S diye belirttiğimiz alan yüz altmış sekiz bölü beş santimetre kare geldi. Doğru cevap D şıkkı oldu. B F eşittir X kaç santimetredir? İki önceki soru gibi. Bakın gene bir benzerlikten kenar uzunlukları oranına geçmeye çalışacağız. E ile D C'yi birleştirin. Tamam, bu adım bir. Sonra D C A B'nin oranı verilmiş üçe iki. Yani D C iki K, A B üç K olur. A B üç K, D C iki K. Şu ikisine de paralel demiştik. Bakın E orta nokta. O zaman şu geldiği noktaya ne diyelim? M noktası diyelim. E M'nin uzunluğu ne olur? K olur. Çünkü orta taban olacak D C'ye ait. Çünkü E orta nokta bakın. O zaman burası ne oldu? K oldu. Şimdi K'ya üç K verilmiş. Şöyle yapalım. Şu ikisinin benzerliğinden. Buraya Y dersek şurası ne olur? üç Y olur. Yani X diye belirttiğim yer üç Y. Tamam. Şimdi F orta nokta olacak. Şu uzunluk dört Y olduğuna göre başka kalemle devam edeyim aslında.
Şurası gençler dört Y olduğuna göre D M de dört Y olacak. O halde toplamda D F uzunluğu dört Y artı Y'ye eşit oldu bakın. O da ne olarak verilmiş? yirmi. beş Y yirmi ise Y uzunluğu buradan dört gelir. Biz neyi arıyoruz? üç y'yi. X eşittir üç y. Y'nin yerine dört yazdık. üç çarpı dörtten B F uzunluğu on iki santimetre geldi. Doğru cevap A şıkkı oldu. iki bin on yedi Y G S'de çıkan bir soru. <clears throat> Şekildeki gibi verilen iki kareden A B C D karesinin alanı C E B G karesinin alanının iki katına eşittir. Şöyle yapalım. A C köşegenini çizelim. Bakalım neyle karşılaşacağız. Çizdiğimde açıları da yerleştirirsek bakın burası kırk beş derece. kırk beş kırk beş ne yaptı? doksan. E bir de şunu söyleyeceğim. Bu da kare. Bu da doksandır. E burası toplamda ne yaptı? yüz seksen. E yüz seksen derece yaptığına göre bu A C G noktaları doğrusaldır. A C G doğrusaldır. Yani A G bir doğru belirtir. A G doğru belirtir. Yani o, onu kenar olarak kullanabiliriz. Bu anlama geliyor. Şimdi verilen iki kareden A B C D karesinin alanı C E B G karesinin alanının iki katına eşittir. Yani şunu yapabilirim. Bunun bir kenarın uzunluğuna bir diyelim. O zaman A B C D karesi E F, C E F G karesinin alanı bir birim kare oldu. A B C D'nin iki ne olacakmış? iki. O zaman iki ise kenar uzunluğu nedir? Kök ikidir. E köşegen uzunluğu ne olur? Kök iki, kök iki, kök ikinin iki katından iki gelir. Şimdi A F bölü F G oranı isteniyor. Elimizdeymişken şu çizimi de yapalım. F ile A'yı birleştiriyorum. Bakın burada bir dik üçgen oluştu. Şöyle yeşil sarıyla gösterelim. Şuradaki oluşan dik üçgene odaklanalım. Kenar uzunluklarımız neler? Şurası üç, burası bir. Hocam neden üçe bir dedik? Yani ikiye bir dedik. Onu soracak olursanız siz bu alanları beşe on da deseniz hep aynı oran gelecek. Zaten sonuç e, soruda bir oran üzerine kurulu. O yüzden basit değerler verdik ki daha kolay hesaplayabilelim. Yoksa beşe on, beş K'ya on K, A'ya iki A deseniz de oranlar hep aynı çıkar. Bunu söyleyeyim. Şimdi burada Pisagor yaparsak A F G yani sarı üçgende A F'nin karesi eşittir. Ne gelir? üçün karesi A G'nin karesi artı birin karesinden on geldi A F'nin karesi. A F bu durumda ne oldu? Kök on. Tamam. Şimdi neyi biliyoruz? A G'yi de biliyoruz. A G ne? Şu uzunluğun toplamı üç.
A F bölü A G oranı isteniyor. Gidelim burada yazalım. A F'yi kök on bulduk. A G de üçtü. O zaman bu oran kök on bölü üçe eşittir. Yani doğru cevap C şıkkı gelir. Geldik beşinci soruya. Yukarıdaki verilere göre A E artı E B toplamının en küçük değeri kaçtır? Bu tip sorularda şunu yapacağız gençler. Şimdi bu E noktasına deyip geri gelecek. Bunun simetrisini alacağım B noktasının D C'ye göre. Nereye gelecek çünkü? B'ye gelecek. O yüzden şekli biraz daha şöyle çizmek istiyorum. <clears throat> Yani şöyle çizelim. Ne dedik? Şurası A noktası, burası B, şurası C, burası D. E öyle bir noktada olacak ki A E artı E B minimum değeri alacak. Bunun çözümü için de ne yapıyoruz dedik? Şu C D'ye göre, çünkü C D üzerinde E, C D'ye göre simetriğini alıyorum B noktasının. E, alırsak, biraz daha uzatalım hatta. Alırsak B buraya geldi. B üssü diyelim bu noktaya. Şimdi artık bu ikisini birleştirdiğimde oluşan uzunluğu arıyoruz. Kısaca olay bu. Burası yedi, burası on iki. E, simetrisini aldığımda eşit uzunlukta gidecek. Bu da on iki. O zaman bakalım buradaki üçgeni. on iki, on iki daha ne yaptı? yirmi dört. Ne geldi bakın? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. O zaman bu uzunluk en az ne olurmuş? yirmi beş. E noktası da buna göre tam olarak şu noktada bulunmalıymış. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Yani bu tip sorularda simetrisini alıyorsunuz. Değdiği yere kadar olan ya da şöyle diyelim A E artı E B. Burada E'ye göre değişim olacaksa o zaman ne yapacağız? E'nin bulunduğu kenara göre B'nin simetrisini alacağız. Bu tip soruların çözüm yöntemi bu şekilde gençler. Geldik altıncı soruya. <clears throat> iki bin on sekiz T Y T'de çıkan bir soru. Yani özet olarak kağıt iki defa katlanıyor. Başlangıçta kullanılan kağıdın alanının A B C türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şuraya çizelim. Hatta şöyle en küçük kağıdı çiziyorum şuraya daha rahat yorum yapabilmek için. Şimdi gençler şöyle bir kağıt. Neymiş? Burası B, burası C, burası A, burası D. İşlemlerde adım adım terse doğru gideceğiz. Ne yapmıştı? Böyle katlamıştı. Şu halini açalım. Aşağıya doğru açarsak.
Ne oldu? Bu C buraya geldi. Burası da D oldu. Şimdi sola doğru açacağız. Çünkü sağa doğru katlamış. Sola doğru açarsak katlanan kısmı, o zaman şu görüntü oluşur. B buraya geldi. C ve C. O zaman kağıdın alanı, başlangıçta kullanılan kağıdın alanı bir tane A, iki tane B, dört tane C ve iki tane D'den oluşur. A artı iki B artı dört C artı iki D. Yani doğru cevap ne geliyor? D şıkkı geliyor. Yukarıdaki verilere göre ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? B C F A eşkenar dörtgendir diyor. Bakalım. Bakın şurası otuz altı derece. Bu da otuz altı derece. Neden? yüz sekiz çünkü burası. Beşgenin açıları. otuz altı otuz altı burası ne yaptı? yetmiş iki. E burası da otuz altı. Burası ne yaptı? yetmiş iki. O zaman bu ikisi paraleldir. otuz altı otuz altı yetmiş iki. Bu da ne yaptı? yetmiş iki yaptı. E o zaman şurada ikizkenarlık vardır. E düzgün beşgen olduğuna göre bu da eşit olacak. E düzgün beşgen bu eşit. Burası da yetmiş iki. Bu da eşit geldi. E bakın burası bir, ne oldu? Eşkenar dörtgen oldu. Birincisi tamam. B C D A ve A B C E ikizkenar yamuktur. B C D A. Evet, şu ikisi paralel ve bunlar eşit. A B C E ise, A B C E ise şurada aynı şeklin simetriği bakın. A B ile C E paralel. A E ile B C eşit. O zaman bu da bir ikizkenar yamuktur. Bu da doğru. F D E ikizkenar üçgendir. Az önce yerleştirmiştik. otuz altı otuz altı geliyor demiştik. O zaman ikizkenar bir üçgen geliyor. Bu da doğru. E A F ile F C D eş üçgenlerdir. Burası yetmiş iki bakın. Burası da yetmiş iki. Burası otuz altı dedik. Burası yetmiş iki. Şurası otuz altı, burası yetmiş iki. Bu iki üçgene bakacak olursak bunların açıları aynı. Aynı zamanda yetmiş ikinin karşısında ikisinde de düzgün beşgenin birer kenarı var. Yani açılar aynı ve bir tane e, açının karşısındaki kenar ikisinde de aynıysa bunlar eş üçgenler oluyor. Zaten diğer kenarlar da aynı geliyor. O zaman eş üçgenlerdir ifadesi de doğru. Kaç tanesi doğrudur? dört tanesi doğru, cevap E şıkkı oldu gençler. Geldik sekizinci soruya. Aşağıda iki farklı oyun kağıdı verilmiştir. Şimdi burada daha rahat yorum yapabilmek için ben tekrar şöyle bir çizim yapayım. Şöyle çizelim. Mavi dikdörtgeni çiziyorum şu şekilde. Şimdi kırmızı dikdörtgeni de şöyle çizmeye çalışalım. Bir kere şuradan geçecek. Kırmızıyla belirtelim. Evet. Şöyle şuradan geçmesi lazım. Sonra şuradan gelecek.
Ve şöyle, diğeri de şu şekilde. Evet. Bulundukları köşelerin yerleri önemli. Burada bulunuyor. Şurada bulunuyor ve burada bulunuyor. Şimdi verilen uzunlukları yerleştirelim gençler. Ne demiş? Ee, M E sekiz. Şurası sekiz. Sonra bir kenar uzunluğuna on demiş şu kırmızı karenin. O zaman buraya iki kalır. Sonra C N'ye dört demiş. Şurası dört. Bir kenarı ondu. Buraya altı kaldı. E, altı, sekiz, on üçgeni geldi. Çok güzel. Şimdi açıları yerleştirirsek alfa beta diyelim. doksan alfa beta. Bakın doksan beta alfa. doksan alfa beta. Bu şekilde yerleştirmiş olduk. Burayı da yazalım. Beta doksan alfa. Şimdi şunu hızlıca görelim istiyorum. altı, sekiz, on ne? üç, dört, beş üçgeni. E, o zaman hep alfanın karşısındaki, bakın şöyle sekiz, alfanın karşısı sekiz pardon, altı, on. Alfanın karşısı dördün katı, beta'nın karşısı ise hep üçün katı olacak. dördün katı, üçün katı. Aynı orana sahip olacak çünkü açılar zaten. Benzerlik yapacağız yani. Alfanın karşısı hep dördün katı olacak dedik. Buna uygun şekilde yerleştirirsek. Bakın sekiz, burada alfanın karşısı dört, o zaman beta'nın karşısı üç olur. üç, dört, beş üçgeni geldi. Alfanın karşısı hep ne olacak? dördün katı olacak. Ya da hipotenüsün, hipotenüs bakın beş, üç, dört, beş üçgeninde dört bölü beş katı oluyor. Çünkü üç, dört, beş. Hipotenüsü beşe bölüp dörde çarparsanız alfanın karşısı gelir. Yani alfanın karşısı burada ne olacak? iki çarpı dört bölü beşten sekiz bölü beş olacak diyebiliriz. Sonra bir kenarı ondu. üç çıktı, yedi kaldı. Alfanın karşısı yedinin dört bölü beşi olacak. Yani yirmi sekiz bölü beş. Beta'nınki ise yedinin üç bölü beşi yani yirmi bir bölü beş olacak. Bakın hepsi üç, dört, beş üçgeninin kenar özelliklerine göre sıralanmış oldu. Şimdi <clears throat> bu kağıdın A B ya da D C uzunluğu, D C'yi bulduk biz. yirmi bir bölü beş artı beş. yirmi bir bölü beş nedir? kırk iki bölü on ya da dört virgül iki. Böyle yazalım. beş artı dört virgül iki. Burası ne geldi? dokuz virgül iki. Şurası ne geliyor? Oraya bakalım. on ve sekiz bölü beş. sekiz bölü beş on altı bölü ondur. Yani bir virgül altı yapar. on artı bir virgül altı on bir virgül altı oldu. Çevresini arıyoruz. Bu farklı kenar uzunluklarının toplamını iki ile çarparsak buluyoruz zaten. dokuz virgül iki artı on bir virgül altı Ne yaptı? yirmi virgül sekiz. yirmi virgül sekiz iki ile çarparsak kırk altı virgül altı santimetre bulmuş oluruz. Doğru cevap B şıkkı gelir. Aslında benzerlik sorusu. Oradan, e, ne yaptık? Dikdörtgen ve kare üzerine uyarladık. Ve gençler böylelikle uzman testi üçü de bitirdik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.